İster Esmaül Hüsna'yı dinlemek olsun, izlemek olsun, ister sohbetleri dinlemek, izlemek olsun, ister Allah'ın ayetlerini okumak olsun veya dinlemek olsun. Hemen hepsini ezberliyor muyuz? Hayır. Gönlümüzde kalıyor mu? Gönlümüzde kalıyor. Ezberleyemiyoruz ama gönlümüzde kalıyor. Yani ben bu ayeti kabul ettim ya da sohbetteki bu cümleyi kabul ettim dediğimizde o gönlümüze yazılıyor. Gönlümüz onu kaydediyor. Onu ciddiye aldık çünkü. Ciddiye aldığımız, bu bana lazımdır, bu bana gereklidir dediğimiz her cümle, bununla beraber okuduğumuz her ayet imana dönüşüyor orada. Orada mevcut kalıyor. Sonra sonra unutuyoruz. Unutuyoruz ama mana olarak o gönlümüzde mevcut. Gerektiğinde o bizi inşa eder, o bizi temizler, o bize yol gösterir. Onun için herkesin hafızası bir değildir. Kimisi ezberler, ezberleyebilir, kimisinin hatırında kalabiliyor, kiminin hatırında yarısı kalıyor, kiminin bir parça kalıyor. Sonuçta öyle can kulağıyla tabiri caizse dinlediğimizde, onu kabul ettiğimizde gönlümüz onu kaydediyor. İmana dönüşüyor orada. Mevcut orada yani. Onun için orada bir sorun yoktur. Herkesin fıtratı, hali farklıdır.